Partisi ile Rauf Denktaş'ın arasının resmen açıklanmasa bile limoni olduğu herkesce malum. İşte bu tatsızlığı en komik haliyle Ulusal Birlik Partisi lideri Derviş Eroğlu'nun kızı Resmiye Eroğlu anlatıyor.
Kıbrıs'ta bir evde mi lokantada mı olduğu belirsiz bir davet. Görüntülerdeki genç ve hoş kadın Resmiye Eroğlu, yani Ulusal Birlik Partisi lideri Derviş Eroğlu'nun kızı. Şimdiki adıyla Resmiye Eroğlu Canaltay. Resmiye Eroğlu Canaltay davette nargile içiyor. Bu arada bir konuşma yapmaya hazırlandığı anlaşılıyor olmalı ki kayıt yapan kişi uyarıyor. Ve sonra kayıt başlıyor. Resmiye Eroğlu Canaltay'ın belli ki söyleyeceği önemli sözler var.
Biz gerçek Kıbrıslılar abi Kıbrıs'a sahip çıkmak istedik.
Daha sonra ise siyasi yorumlara geliyor sıra. Hedefte Başbakan Tayyip Erdoğan da var, eski Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş da.
Tayyip ön taraftan, gavur taraf arka taraftan bitti bu iş dedim.
Arada kaldık değil mi?
Arada kaldık biz. Denktaş'la kafamıza vura vura pastillamızı çıkarttık.
Resmiye Eroğlu sözlerine hem kendi gülüyor hem de çevresindekileri güldürüyor. Eroglu ailesiyle Rauf Denktaş'ın arasındaki limoni durumda bir kere daha açığa çıkmış oluyor böylece. Denktaş pastillamızı çıkardı derken pestilimizi demek istiyor Resmiye Eroğlu.
Denktaş'la kafamıza vura vura pastillamızı çıkarttık.
Uyuşturucu yüzünden tutuklanan şarkıcı